Merhaba, Mine Bay ile Kitap Analizi programının 15. bölümüne hoş geldiniz. Tabiri caizse 15 kitabı devirdik. Bugün bahsedeceğim kitap Saul Bellow'un Günü Yaşa isimli kısa romanı. Kitap 133 sayfa. Şöyle göstermek istiyorum. Çok uzun bir roman değil, kısa bir roman. Bu kitabı nerede gördüm okumaya karar verdim. 10. bölümde Irvin Yalom'un Günübirlik Hayatlar isimli kitabını analiz etmiştim. İşte o kitapta Saul Bellow'un Yağmur Kralı isimli romanı geçiyordu. Kitapta psikiyatrist Yalom Rus hastasına İngilizceyi çok iyi konuştuğunu söylüyordu. Rus kadın evet gayret ediyorum, bugünlerde Yağmur Kralı okuyorum diyordu. Yalom ise kadına Yağmur Kralı'nın yazarından için, yani Bellow'dan için bir Dostoyevski olmasa da iyi bir yazardır diyordu. Bu ifadeleri görünce hemen Yağmur Kralı okudum. Sonra yazarı tam olarak anlamak, kafasına girmek üzere başka bir kitabını daha okuyayım dedim. Bu programın konusu olan Günü Yaşa isimli kitabını okudum ve şimdi bu kitabı analiz etmeye çalışacağım. Fakat önce şundan bahsetmek istiyorum. Misal bir kitap okuyorum ve o kitapta bir yazardan ya da o yazarın özellikle bir kitabından bahsediliyor. Kısacık bir cümlede bahsetmiş olsa bile o kitabı, o yazarı mutlaka okurum. Çünkü yazar kolay kolay başka yazarlardan bahsetmez. Mabedi bildiği kitabına başka bir yazar ve kitabı girmişse o kitap mutlaka okumaya değerdir. Bugüne kadar da okuduğum kitaplarda bahsi geçen kitap ve yazarların hepsini okumuşumdur. Pişman olduğum ya da bu nedir, ne kadar rezil bir şeydir dediğimi hatırlamıyorum. Günü Yaşa'ya ulaşmam bu şekilde oldu. Saul Bellow'un ilk olarak Yağmur Kralı isimli romanını okuduğumda Jerome David Salinger etkisi hissettim. Çok özgün gelmedi. Salinger'ın Çavdar Tarlasında Çocuklar isimli kitabını bilirsiniz. Kitapçıların hemen ön kısmında satıştadır. Çok satılmış bir kitaptır. Hani çok satılır ama kimi hiç beğenmez okur, kimi de çok beğenir. İşte iki kitapta da hikaye kahramanın gözünden anlatılıyor. Bu kahramanların sarkastik, kaba saba fakat özünde büyük bir trajedi yaşayıp müthiş duygusal, müthiş kırılgan karakterler olmaları bana çok benzer geldi. Yani neden bahsediyorum? Çavdar Tarlası'ndaki çocuktaki Karakterle Yağmur Kral'daki karakter, bu ikisi çok benziyor. Hatta iki karakter de kardeşlerini kaybettiklerinden ötürü bunun üstesinden gelemeyip hayata küskün, öfkeli ve vurdum duymazlar. Bu kardeş kısmı bile aynı. Bu kadar tesadüf olur mu tabii bilmiyorum. Bunca benzerlikten sonra acaba birbirlerinden etkilendiler mi, kim kimden etkilendi diye düşündüm. Salinger 1919'da doğmuş ve Çavdar Tarlasında Çocuklar 1951 yılında yayımlanmış ki aslında daha da önce kısım kısım. Bellow 1915'te doğmuş ve Yağmur Kral 1959'da yayımlanmış. <laughs> Eğer bir esinlenme varsa matematik Bellow Salinger'dan esinlenmiştir diyor. Her ikisi de Amerikalı yazarlar. Ben Bellow'un bu romanında Günü Yaşa'da da Salinger etkisi hissettim. Neyse yazardan bahsedeyim. Nobel Edebiyat Ödülü almış. 1915'te doğmuş ve onu 5 Nisan 2005 yılında kaybetmişiz. Hayatını ayrıntılı şekilde anlatmak istemiyorum. Kitaplarını okuduysanız ya da okumayı düşünüyorsanız herhangi bir kitabında ayrıntılı şekilde hayatı mevcut. Çünkü hani bir de çok ayrıntılı bir şekilde bunu anlatırsam program uzayacak. Uzatmak istemiyorum. Nobel Edebiyat Ödülünü bence hak etmemiş. Çünkü dikkat çekici bir özgünlük bulamadım. Malum bu ödül için hem pazarlama hem de siyasetin devreye girmesi gerekiyor. Ya olmaz, hani imkansız da. Deseler ki gel Mine biz senin romanlarını çok özgün bulduk, sana Nobel Edebiyat Ödülü vereceğiz deseler altında mutlaka bir bit yeniği ararım. Ödülü de <laughs> almak istemezdim yani. Gelelim hikayeye. Öncelikle kitabın ismi aklıma terapistlerin, yaşam koçlarının hep bir ağızdan söylediği her şeyi boş verelim, hep mutlu olalım, şimdiye bakıp geçmişi silelim, geleceği gelecekte yaşarız marşını getirdi. Acaba dedim kişisel gelişim kitabı mutluluğu nasıl buluruz türünden bir şey mi? Değil. İç karartıcı bir gün yaşayan bir adamın hemen hemen bir tam gününde neler yaşadığını, neler yaptığını anlatıyor. Karakterimizin ismi Tommy Wilhelm. Şunu da unutmadan söylemek istiyorum. Tommy karakteriyle yazarın bahsettiğim Yağmur Kralı isimli romanındaki Henderson Karakterinin fiziksel özellikleri hemen hemen aynı. Sadece biri esmer yapmış, birini sarışın yapmış. Yani sanki dedim kolaya mı kaçmış, özellikle mi yapmış, yoksa bu iri yarı hantal erkek tipine takıntısı mı var, anlayamadım dedim. Hay yazar demek hayal gücü kuvvetli insanlar demektir. Birini uzun yaptıysan birini kısa yap, diğerinin fiziksel özellikleri de aynı. Göbeklerinden koca kafalarına varana kadar aynı. Sanki böyle copy paste yapmış. Birini sarışın, birini esmer yapmış. Yine hikayemize dönelim. Baş karakterimizin ismi Tommy Wilhelm'dı. Kırklarının ortalarında karısı ve çocuklarından ayrı yaşayan işsiz güçsüz bir adam. Çok pis bir adam. İçtiği sigaraların izmaritini cebine atıyor. Yatakta yemek yiyor. Kaliteli, bunu da işte karısından ayrı yaşamasına bağlıyor. Hani bir kadın olsa bana bakardı diyor. Kaliteli pahalı kıyafetleri var fakat bunları bir berduş gibi öylece üstüne geçiriyor. Misal yakası hep havada. Yani işte aynanın karşısına geçip de işte gömleğimin ucu nereye kaymış, nasıl durmuş kıyafet, onları düzeltmiyor, üstüne geçiriyor. İçinden çıkamadığı sorunların tesellisini de avuç avuç yuttuğu haplarda arıyor. Evet, bir bağımlılık da söz konusu. Doktor emeklisi, pek görgülü, pek bilgili ve zeki 80 yaşındaki babasıyla bir otelde kalıyor. Bir diğer karakterimiz de Temkin isminde, tam olarak ne iş yaptığını bilemediğimiz ağzı kalabalık bir dolandırıcı. Kendisini psikolog olarak tanıtıyor. Birkaç önemsiz karakter daha var. Tenha bir hikaye. Kargaşa içinde akıp giden bir hikaye değil. Elbette tutup karakterimizin sorunları bunlar şunlardır, hikaye şudur şeklinde romanı açık etmeyeceğim. Okumayı düşünüyorsanız okuma keyfinizi bozmayacağım. Hikayede kayda değer tek kısım karakterin babasıyla olan ilişkisi. Modern şehirli insanın iç bunaltıcı bunalımı çok hantal anlatılmış. Kısa bir roman olmasına rağmen pek akmıyor, ilgiyi canlı tutmuyor. Baba ve oğlun ilişkisine gelirsem, bu çatışmalı ilişkide Bazen babayı, bazen oğlunu haklı buldum. Bu tarafsız anlatım yargıyı okura bırakma, okuru bu konu üzerinde düşündürmeye sevk etmekte oldukça başarılı. Olan bitene hem babanın hem de oğlun açısından bakabilme imkanı veriyor. Bu ilişki bize verilirken kimin tarafında olduğunuzu düşünüyorsunuz okurken? Acaba babayı mı tutsam, oğlumu tutsam? Ben bu gelgitlerde başta ve ardından hikaye bitiminde en nihayetinde yine babaya hak verdim. Baba bende ağır bastı. Bir başka okur oğula hak verir. İşte ustalık da burada. Ya burada bir ustalık var fakat özgün değil. Yani bu ustalık da yetmiyor bence artık. Olaya kendi bakış açımdan yaklaşıp bunu size açıklayacak olursam 40 küsur yaşındaki oğul babanın ona psikolojik destek vermesini, dertlerini dinleyip ona hak vermesini, pışpışlanmak istiyor yani. Hatta aslında ve hatta değil, asıl problem maddi destekte bulunmasını istiyor. Bu arada baba 80 yaşında ve artık oğlunun çocukluktan çıkıp problemleriyle yüzleşmesini istiyor. O yaşına rağmen baba mental açıdan oğlundan daha iyi durumda. Tek kusuru, babanın tek kusuru arkadaşlarının yanında oğluyla övünmek istemesi, onun geçmişte yakın zamanda çok paralar kazanmasını dile getirmesi. Oğul diyor ki, bu övünmeyi beni sevdiğin için yapmıyorsun. Aslında yani benimle övünmüyorsun. Kendi egon için yapıyorsun. Zaten övünülecek bir şeyim de yok. Hayatım alt üst olmuş. Son derece başarısız, dibe vurmuş biriyim. Yaptığın hem bencillik hem de görgüsüzlük. Fakat hani yaşanmış insanlarda her şeyi yaşına bağlayıp kolaya kaçma durumu vardır ya, hani çok büyük gaflar yapıp çok yani kabul edilemez davranışlar yapıp ya bu kadarım ben yaşlıyım demeye getirirler. Halbuki o yamuk mizaçları insan değişmez. Çarpık karakterleri gençken de aynıdır. Yaşlılıkla ilgisi yoktur. Gençliklerinde de öz eleştiri yapmazlar, umursamazlar. Yaşlandıklarında ise işleri daha da kolaylaşır. İşte baba karakterimiz böyle değil. Yaptığı hatayı kabul edip öz eleştiri yapacak bir adam. Sırıtarak yaşın arkasına saklanacak biri değil. Babanın oğlundan ya da kızından, bir de kızı var hani o bahsediliyor sadece, sahneye çıkmıyor. Kızından istediği bir şey yok aslında.
Güzel bir otelde gayet kaliteli bir yaşam sürüyor. Sayılan, sevilen bir adam. Hani insanın kabul edilme, sevilme ihtiyacı var ya, onlar da mevcut. Hiçbir eksiği yok. Her ikisine de bir çeşit yakamdan düşün yeter demeye <laughs> getiriyor. Tipik bir yaş almış insan gibi kendini acındırma, hastalıklarından, yaşından yakınma durumu yok. Yani 80 yaşında bu adam da. Şimdiki 80 yaşta değil, hani o dönemler 50'leri düşünün. Tam tersi olması gerekmez mi? Bu yaştaki insanlar bir şeyler bekler, bir şeyler umar. Ama hikayemizde durum böyle değil. 80 yaşında güçlü, dirayetli bir adam ve 40 küsur yaşında küçük bir oğlan çocuğumuz var. Şimdi bu benim bakış açım. Hikayeyi okuyan başka biri tam aksini düşünebilir. Der ki hayat bu. Kişinin başından her şey geçebilir. Şartlar insanı tahmin edemediği noktaya getirebilir. Buraya dikkat edelim. Mağdur bir insan <laughs> mağduriyetinden ötürü haklıdır. Mağdur duruma düşerken gelişen koşullarda bir payı olmuşsa bile sonuçta en dibi görmüştür. Yani nedir yani der. Yardım istediği kişi de babası, elbette kucak açmalı, maddi manevi her türlü yardımda bulunmalı der. Yaşlı adamdan içinse istediği kadar saygın ve akıllı olsun, bencil biri acımasız bir ucube der. Ya da her iki karakteri de sevimsiz ve haksız buldum diyebilir. Bir de Temkin isminde bir karakterimiz var. Kitabın o kasvetli havasını delip hikayenin biraz akmasını sağlayan tek şey bu karakterin attığı martavallar, kafa karıştıran iddiaları. Bu martavallar gerçekten çok hoş, çok ilgi çekici, eğlendirici. Okurken eğleniyorsunuz. Temkinli olmasa aman çekilir mi bu kadar ağır, sıradan, karanlık hikaye diyorsunuz. Bir de şeyi anlamadım. Acaba çeviriden mi diye düşündüm. Aynı durum Yağmur Kral'da da vardı. Yazarın kimi ifadeleri müthiş güzel. Müthiş usta, öyle ki yani dönüp tekrar tekrar okuyorsunuz. 2 kere 3 kere okuyorsunuz. Hayran kalıyorsunuz. Bunun yanı sıra öyle cümleleri de var ki bu nedir? Ne kadar kötü bir ifade, insanın zihninde tahtaya sürtülen tebeşir sesinin etkisini bırakıyor diyorsunuz. <laughs> Yağmur Kral'da pardon, Yağmur Kral karakterinin fiziksel özelliklerinin tasviri farklı farklı verilmiş ki bu çok vahim bir hatadır. Misal söz gelimi karakterin göz rengi en başta siyah, ortalarda yeşil, sonlarda kahverengi vermek gibi.
Hayır, yeni yazmaya başlayan arkadaşlara da bu karakterlerin özelliklerini yazın. Bir karakteri yarattınız. Bunu bir kağıda yazın, unutursunuz, sonra bakarsınız demeyeceğim. Unutuyorsanız yazmayın zaten. O zekaya ve yeterliliğe sahip değilsiniz demektir. Şey yapmayın. O hikaye ya unutuyorsanız zaten tam olarak o yarattığınız karakterle hemhal olamamışsınızdır. Hikayeye dışarıdan bakıyorsunuzdur. Tam içine girememişsiniz demektir. Unutmak ne demek? Şimdi canınız sıkkınsa bu kitabı okumayın. İnsanın psikolojisini kötü yönde etkiliyor. Yok ben hüzün istiyorum. O moddayım. Şöyle ağır ağır ilerlesin. <laughs> İnsanın ciğerini delsin. Ah melankoli sen ne kadar güzelsin diyorsanız hemen okuyun. Kitaba psikolojinizden bağımsız şekilde yaklaşacak olursam çok özgün bulamadım. Okusanız da olur, okumasanız da olur. Program burada bitti. Teşekkür ederim.